Evet arkadaşlar, yine sizinle birlikteyim. Ah! Ya fark etsiz kaldım, öldürdü ya. Lan ben nasıl düştüm? Oha. Oo. İyi bir bilgisayarınız varsa Steam'den ücretsiz indirebilirsiniz CS2 yazıp. CSGO da var. CSGO hiç de sevmedim bana. Eğer indirirseniz CSGO mu? Go 2 diyorum. CSGO 2. Şu piksel olan yok oğlum. Çok kötü. Onu babam oynuyor. Oha. Ya, ilgilenirken vuruyor çakal ya. Gel. Bıçak da geliyor lan. Neredesin lan? Gel lan. <laughs> Ben kanalı tabletten kurdum ama birisini <laughs> bıçakla öldürdüm. Hayır. Arkadaşlar ESC'ye basıp ben bir oda kuracağım. Odayı nasıl... Seni davet etmem lazım mı ilk önce odayı kurarken? Yok, kapatmadım. Davetimi kabul et. Gelmiştir herhalde. Benim bir kedim var arkadaşlar. Videolarımdan da görürsünüz. O benim gerçek kedim. Ben kedileri çok severim. Ege falan diyeceksiniz. Öyle bir dünya. Ulan oyna diyorduk. Ha, özel eleştirme.
Kodu nasıl paylaşacağım ben işte? Paylaşmak istiyorum abi. Kaan, kodu nasıl paylaşacağım ben? Ben sana kodu... Ya oh. Ha. Kodu nasıl yazacağım ben? Hadi. Ben sana söyleyeyim, sen kodu yazacağın yere yaz, tamam mı? Bunu bakayım. He tamam, buldum kodu nereye yazacağını. Şeye gel. Eşleşme özel eleştirme yaz. Eşleşmeden özel eleştirmeye gir. Kaan. Eşleştirmeden özel eleştirmeye girdin mi? Orada kodu ele gir diyor. Dur hayır. Kodu ele gir diyor. Gördün mü? Kodu bir eleştirme kodu gir diyor. Tam bastın mı ona? Sen çık. Tamam. Geldin mi kodu ele giride? De ben ondan sonra mı haritayı kuracağım? Hepsi büyük. Adana'nın A'sı. Adana'nın A'sı hepsi büyük olacak bu arada bütün söylediklerim. Adana'nın A'sı. Adana'nın A'sı. Denizli'nin D'si. Nereden bildin lan A, D, S, B, T olduğunu? 8 değil. Ne 8'i lan, ne 8'i? Kısa çizgi. Orta çizgi. Hayır ya, dinle beni, dinle beni. Şey A, D, S, B, T'yi yazdın mı? Orta çizgi. B, R, barajın B'si. Baraj, orta çizgi. Sapanın S'si. Orta çizgi. Yok. Evet.
O oluşturabilecek yeni bir kod kullanıyor musun? Alınacak eksik kodlar eski kodlar gereğini Hey? Ne 8? Tamam, alıştırma rekabetçi olmuyor mu? Olmuyor. Ya davetimi kabul et. Dünyanın en güzel haritası arkadaşlar. Bunu merak ettim bir oynayak. İmha grubu detay, imha grubu var. Bundan sonra arkadaşlar silah yarışı oynayacağız. İzliyoruz. Çık ya, çık çık. Attım daveti. Arkadaşlar bu videoyu sileceğim ben. Sileyim mi Kaan? Sileyim mi bu videoyu? Neyse shorts'a ekler belki YouTube.